Hoş geldiniz sayın izleyenler. İstanbul Boğaziçi takımından Özcan yanımda. Özcan hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Zor bir maç geçti. Yani 1-0 bitti. Güzel, kaliteli. Özellikle direnç olarak iki takımı da çok direnç gösterdi. İkinci yarının sonlarına doğru artık yavaş yavaş ortadan daha hızlı geçildiği bir maç izledik. Önce maç hakkında yorumlarını almak istiyorum.
Rakip takıma da güzel bilgisayarlara çok teşekkür ederiz bu maçtan dolayı. Yeni takımlar ama çok fizikliler. Biz de biraz daha fizik, biz de düşük olduğu için yine de çok böyle diri bir maç, iyi bir maç geçti. İlk yarı golümüzü attık benim orta sahadan hızlı çıkmamla. Onlar da biraz fizikli ağır oldukları için biraz hemen golümüzü attık. İkinci yarı dediğimiz gibi orta sahaları çok hızlı geçtik çünkü bütün eforumuzu biz ilk yarı harcadığımız için ikinci yarı orta sahalarda düştük. Kanatlardan gidebildik ama bu güzel oyunla da galibiyeti getirdik.
Hocam, geçen hafta kaybettiğiniz liderliği bu hafta geri aldınız.
Arkadaşlara teşekkür ederim.
Yani geçen hafta siz kaybetmiştiniz 410 karşısında, bu hafta Tesco Olympus karşısında kaybetti ve liderliği geri aldınız. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Şöyle 410 zaten geçen seneden de biliyoruz. Çok iyi, çok güzel pas yapan, çok hızlı hata çıkan bir takım. 10 dakikada biz 4-2 yapsak da onlar yine kalitesini, klasını konuşturup 6-4 maçı kazandılar. Olympus da dün Tesco'nun 1-0 öne geçip de Olympus'un 2-1 yapması onların da tecrübesine veriyorum. Çünkü Olympus da bayağı güzel, bayağı bir böyle uzun süreli bir takım olduğu için oradan tanıdıklar var. Ben de maçı dün izledim. Yine liderliği aldık, liderlik hakkımız. Çünkü inanılmaz şekilde eksiğimiz var, cezalı oyuncularımız var. Burak arkadaşımız gibi. Onun dışında çok güzel mücadele, çok güzel bir futbol. Centilmen futbol gayet futbol ligde iyi gidiyor.
Özcan çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.